Konuşması için teşekkür ediyoruz. Sağlık Bilimleri Fakültesi tarafından düzenlenen Sağlık Bilimlerinde Araştırma ve İstatistik Yöntemleri Konferansı'nın açılış konuşmasını yapmak üzere Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar'ı davet ediyoruz. Rektörümüz konuşmasını çevrimiçi olarak yapacaktır. Buyurun hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağlık Bilimleri Fakültemizin çok değerli dekanı, dekan yardımcıları, hocaları, ayrıca programa katılan çok değerli bilim insanları, Ankara'dan, İzmir'den, Türkiye'nin farklı yerlerinden hem katılanlar hem dinleyenler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hakikaten son derece önemli bir programda sizlerle bir aradayız. Böyle önemli bir konuda düzenlediği etkinlik sebebiyle başta dekanımız olmak üzere bütün organizasyon komitesindeki arkadaşlarımızı gönülden kutluyorum. Şimdi veri son derece önemli. Bir önce değerli dekanımız da ifade etti. Ama veride herhangi bir analitik bir süreç işletmezsek ve onu bir istatistiki veriye dönüştürmezsek o bir yığın olarak karşımıza gelir ve karşımıza olduğu gibi durur. Ama onu işlemek, onları bir analitik süreçten geçirmek gerekiyor. İşte burada istatistik yöntemler hastalıkların tanı ve tedavi süreçlerinde doğru kararların verilebilmesi adına son derece önemlidir. Üretilen bilginin miktar ve hızındaki artış, bilgi kaynaklarının güvenilirliği, ulaşılabilirliği, kullanım kolaylığı ve güncelliği bağlamında farklı farklı yönlerden baktığınız zaman sağlık bilimleri başta olmak üzere bütün alanlarda neredeyse giderek öneminin daha da arttığını görüyoruz. Biz de Ankara Üniversitesi olarak bu bilgilerin gerçekten bir veri yığını halinden analitik süreçlerden geçerek toplumun sağlığı, huzuru, mutluluğu, refahı için kullanılabilir bir veriye dönüşmesi adına çok önemli adımlar atıyoruz. Örneğin son bir yıl içerisinde attığımız 3 tane önemli adımdan bahsetmek isterim. Bir tanesi Mühendislik Fakültesi'nde yazılım mühendisi bölümünün kurulması, diğeri yapay zeka mühendisliğinin kurulması, bir diğeri de yine sağlık alanında çok önemli, sadece sağlık değil ama birçok alanda çok önemli olacak bilişim hukuku ve bilişim ve teknoloji hukuku anabilim dalının açılmış olması hukuk fakültesinde. Şimdi bütün bunlar verinin hem sağlıklı bir şekilde toplanması, hem doğru bir şekilde analiz edilmesi ve toplum için doğru bir şekilde kullanılması amaçlarını da içeriyor. İşte bugünkü toplantı da adeta bu çabalarımızın, yoğun çabalarımızın Sağlık Bilimleri Fakültesindeki yansıması olarak değerlendirilebilir. O sebeple bu toplantıyı gerçekten son derece önemsiyorum. Tabii Emine Hanım da bahsetti Sayın Özmete.
Ankara Üniversitesi önemli bir araştırma üniversitesidir ve önemini de şundan dolayı da ifade etmek isterim. Malumunuz bundan birkaç ay önce Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Varank ve YÖK Başkanımız Sayın Özvar'ın teşrifleriyle bir toplantı ve açıklama yapıldı. Türkiye'deki araştırma üniversitelerinin yeniden değerlendirilip kamuoyuyla paylaşıldığı bir toplantıydı ve orada Ankara Üniversitesi araştırma üniversiteleri içerisinde 6. sıradaydı. Ama ilk 5 sıraya baktığımız zaman ilk 5 sıradaki üniversitelerin teknik üniversiteler olduğunu görüyoruz. Yani 1. sıradaki ODTÜ, 2. sıradaki İTÜ, 3. sıradaki Boğaziçi, 4. sıradaki İzmir Yüksek Teknoloji, 5. sıradaki Yıldız Teknik Üniversitesi sağlık alanında faaliyet göstermeyen, daha çok teknik ağırlıklı olarak çalışan üniversitelerimiz. Ama Ankara Üniversitesi içinde sağlıkla ilgili bütün fakültelerini ve meslek yüksek okullarını, araştırma merkezlerini, iki tane büyük hastanesini içermesi sebebiyle gerçekten 6. sırada araştırma üniversitesi sıfatını kazanıyor olması çok önemli ve çok değerli. Bu şunu gösteriyor. Ankara Üniversitesi sağlık alanında da çok ciddi araştırmaların yapıldığı bir üniversitedir. Malumunuz her sağlık çalışanı aynı zamanda bir araştırmacıdır. İşte dolayısıyla o toplanan verilerin daha sonra bireyin, ailenin, toplumun sağlığı için önemli verilere dönüşebildiğini biliyoruz. Bu sebeple bu programı hakikaten çok önemsiyorum. Daha önce Sayın Dekanımıza da aktarmıştım. Bir Cumhurbaşkanlığındaki bir programa katılmam sebebiyle toplantının bütününü takip edemeyeceğim. Ama oradan çıkacak sonuçları yakından takip edeceğimi söyleyebilirim. Ankara Üniversitesi olarak tek sağlık yaklaşımımız da var. Yani Ankara Üniversitesi'ndeki tıp fakültesi, eczacılık, diş hekimliği, sağlık bilimleri, hemşirelik, veteriner fakültesi gibi sağlıkla ilgili fakültelerimizde bir tek sağlık yaklaşımımız da var. Dolayısıyla bu çalışmanın Covid-19 pandemi sürecinde giderek önemi artan sağlık hizmetlerinin daha etkili, kaliteli ve verimli olması adına da çok önemli bir açılım sağlayacağını düşünüyorum. Ben bu vesileyle hem yaptıkları araştırmalarla hem de bugün o araştırmanın sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmaları sebebiyle bütün değerli konuşmacı, katılımcı, tartışmacı arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli bir toplantıyı düzenlediği için Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanlığımıza hasreten çok teşekkür ediyorum. Bütün katılımcıları sevgi, saygıyla selamlıyor. Herkese ömür boyu sağlıklar temenni ediyorum. Hürmetlerimle.
Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Necdet Ünüvar'a konuşmaları için teşekkür ederiz. Şimdi konferansımızı yürütmek üzere